Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu köpüğün içine evet oyuncaklarımızı sakladık.
Evet.
Bakın.
Ben bulacağım içinden.
Bu tıraş köpüğü arkadaşlar. Siz de evde yapabilirsiniz.
Evet.
Buraya da temiz su koyduk.
Evet. Evet.
Ve Kıvanç oyuncakları bulup temiz suyun içine atacak.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Biraz da sen anlat bakalım hangi oyuncakların var içinde?
Pijamaskeliler, kesboy, kertenkele, baykuş kız, mesela bir sürü pijamaskeliler var bir sürü.
Evet. <laughs> Evet anneciğim. Şimdi sen hadi bul bakalım içinden bir tane. Önce pardon, özür dilerim. Önce sağ elini gösterir misin bana? Sağ elimiz o, evet. Sol elimiz. Şimdi önce sağ elimizle bir tane oyuncak bulacağız. Evet, sağ elimizle bir tane oyuncak. Elini sokabilirsin içine, bir şey olmaz. Bir tane alacaksın sadece, ona göre. Sağ elimizle bir tane oyuncak aldık.
Baykuş kız.
At onu suyun içine, elini sokma. Heh. Evet, sonra bakacağız ne oyuncaklar bulduğuna. Şimdi sol elimizde şimdi bir tane. Bir tane daha mı buldun sağ elle? Onu da at. Şimdi sol elle bir tane daha bul o zaman.
Ay kızı.
Tamam. Şimdi sağ elle bir tane daha çıkar anneciğim.
Bu.
Evet.
Bir tane baykuş kız.
<laughs> At içine.
Evet.
Tam suya sokabilirsin, bir şey olmaz ama. Heh. Tamam, hepsi düştü zaten. Şimdi sol elimizde buluyoruz arkadaşlar. At onu da içine.
Kertenkele.
Evet. Şimdi sağ elle. Evet. Sağ elle. Bir tane mi buldun?
Ay kızı.
<laughs> Köpükten çok gibi gözüküyor. Ay kızını da bulduk. Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar, suyun içine atıyoruz.
Yine baykuş kız.
Yine baykuş kız buldu. Sol elimizle aldık. Şimdi sağ elimizle alalım anneciğim. Evet.
Yine kertenkele.
<laughs> Kertenkele. Şimdi sol elle. Evet.
Şimdi kesboy.
Koy onu da bakalım.
Gece ninjası bu.
Hangi elinle alıyorsun?
Ta.
Sol.
Tor. Bu kesboy.
Evet. Şimdi sağ elle alır mısın? Evet.
Aa, hiç kimse kalmamış.
Bak bakalım, iki elinle karıştır bakalım. Bak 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 bak. Var mı içinde? Hani ya, karıştırsana bir, ben de bakayım. Sanki ben duyuyorum ses. Sanki bir tane daha kalmış gibi. Şu köşelere bakar mısın? Sağ elinin olduğu yere. Evet, oralarda sanki var gibi. Yok mu? Karıştır bakalım birazcık daha. Heh, iki. Heh, bak orada ses geliyor ya. Nasıl yok? Ses gelmedi mi? Bana mı öyle geldi?
Evet.
Allah Allah.
Çok güzel arkadaşlar. Çocuklar böyle bununla böyle oynuyorlar. Zevk alıyorlar. Oyuncaklarını içinden çıkarıyorlar. Kurtarıyorlar oyuncaklarını. Güzel mi anneciğim, beğendin mi?
Evet, evet.
Evde canı sıkılan çocuklar böyle köpükle oynayabilirler, tıraş köpüğüyle.
O ellerim mi olacak? Eller mi olacak?
Ellerini yıkayacağız. Bu suyun içindekileri de kurtaracağız şimdi. Tamam mı? Onları sonra kurulayacağız. Ne var ne yok hepsini göstereceğiz.
Ve
Tamam mı aşkım? Ama sen bak bakalım başka var mı?
başka bir şey yok.
Köpükle oynamak güzel mi?
Evet.
<laughs>
Ellerimi takar yaptım.
Evet.
Evet, ellerim takar da doğru.
Sakal dede oldu. <laughs>
Ellerimi çamur yaptım.
Çok güzel oldu ya.
Çamur yaptım ama.
Şimdi sağ elini bana bir daha göster bakalım. Sağ el kaldır havaya. O sol. Sağ. Önce sağ elini kaldır. Sağ. Evet. Şimdi sol elini kaldır. Şimdi ikisini de kaldır. Oley. Bir alkış yapsana, nasıl bakalım olacak. <laughs> Korkmana gerek yok ya. Tıraş köpüğü. Anneciğim yıkayacağız, geçecek. Sadece çocuklar biraz küçük çocuklara yaptırıyorlar bazen. Onlar ağzına sürüyor. O yüzden bence çok küçük çocuklara yaptırmamaları lazım. 3 yaş bunun için idealdir.
Anne akıyor.
2,5-3 yaş.
Elim akıyor.
Evet, bak elinden dökülüyor.
Elimden akıyor.
<laughs> Çok güzel ya.
Ben atıyorum.
Krem şantiyle de yapılabilir arkadaşlar. Hem krem şantiyi küçük çocuklar yese de bir zararı olmaz. Biz şimdi tıraş köpüğüyle yaptık.
İmdat, elimi kurtarın.
<laughs> Ay nasıl kurtulacak elin ya? Elini bir yumruk yapsana. Heh. Yumruk yap, öbür eline de böyle temizlemeye çalış. Bak böyle vücut. Vücut, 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 vücut temizleniyor. <laughs> Şimdi bu köpükten kurtaralım bakalım Kıvanç. Ben de sana yardım edeyim mi?
Ben keko.
Şunu şöyle koyalım. Bir dakika. Şunu şöyle bir yanaştıralım. Temizle bakalım.
Keko.
İçine sok suyun. Temizlenmiyor mu suyun içinde? Temizle elini, iki elini de sok. Hem ellerin temizlensin. Sok sok sok. Oy. <laughs> Bir tane göster bize bakalım. Demin köpükten göremedik.
Aa,
Aa, kertenkele çocuk çıktı. Göster bana doğru.
bakın.
Evet. At onu köpüğün içine geri.
Nereye koyayım? Bura.
Dınk. Allah, köpüğün içine bir kertenkele. Şimdi ne çıkacak bakalım. Heh.
Baykuş kız.
Evet, baykuş kız çıktı arkadaşlar. Baykuş kızı da at köpüğün içine. Ben onları yıkayacağım çünkü. Evet.
Başka?
Ay bay kuş.
Aa, yine baykuş kız çıktı arkadaşlar.
Ha.
Bakalım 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 başka ne çıkacak bu sudan. Oo, bir sürü çıktı. Kıvanç göstersene aşkım. Kertenkele, baykuş kız, kediçocuk ve gece ninjası çıktı arkadaşlar.
Kertenkele. Bunlar atlayacak direkt.
Hadi atlaşın bakalım.
Havuzu YouTube.
Allah, gözükmüyorlar. Ben şimdi onları yıkayayım, temiz bir suya koyayım, getireyim, tamam mı? Öyle daha net görürüz.
Bunları bu bana.
<laughs> Hadi çıkar bakalım sen tek tek.
La da da.
Ben de yıkayacağım onları. Aa, ay kızı.
Da da da. Du da du.
Ay kızı da varmış ya. Köpüklü elini bu tarafa koy anneciğim.
Ba.
Bak akıyor köpükler. Koy şimdi onu da.
A.
Hadi ben şimdi onları yıkayayım da getireyim. Ve kedi çocukları yıkadım arkadaşlar. Kıvanç hepsini tek tek kurtarmıştı. <laughs> Bakın. Kediçocuk, baykuş kız, ay kızı, gece ninjası, kertenkele çocuk hepsi burada. Hepsini kurtardık ve yıkadık. Şimdi de legolarımızı attık içine. Legolarla sulu olan kısımdan köpüklere doğru su atıyor.
Evet.
Kıvanç yani pijamaskelilerin havuzunu su dolduruyor arkadaşlar.
Ama
Pijamaskeliler biraz belli oluyor renkleri ama bakın burada ay kızı var. Orada ay kızı var. Burada baykuş kız var.
aa, elimden düşüyor.
Yeşil olan kertenkele. Kutularımız da yeşil. Kıvanç'ın çorapları da yeşil.
Ama pantolonum pis oldu.
Evet, eşortmanımız köpük oldu ama olsun, önemli değil. Çünkü bunu oynarken biliyorduk böyle olacağını.
Arkadaşlar, biliyor musun? Oyuncaklarımızı temizliyorum ben. Yani annem değil ama ben.
Aferin sana ya. Evet. Çünkü senin oyunun bu.
Evet.
Bakın legolarla. Büyük legoyla yapsana aşkım. Küçükle uğraşıyorsun. Bak orada kocaman lego var yeşil. O legoya doldur. Onunla dök.
Aa, ben bilmedim.
Ben bilmedim ki.
Bunları içine atıyorum ben.
Heh, büyük de doldur. Evet öyle. Daha çok olur o zaman. Bak.
Aramıyordum.
<laughs>
Aa, çok olmadı.
Evet. Oley. Bak oldu, gördün mü?
<laughs> Evet.
Biraz kenarıya çek, diğer legolarını doldur.
Oldu.
Oo, ne kadar çok oldu Kıvanç.
Evet.
Yaşasın. Kıvanç beğendin mi bu oyunu anneciğim?
Onlara su. Evet.
O zaman bana kocaman köpüklü ellerle bir bay bay yapar mısın?
Bye bye bye.
Bay bay çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve zili açmayı unutmayın.
Doldum.
Bütün bildirimleri öyle alabilirsiniz. Öptük sizi, bay bay.
Artık sizi.